Arkası yarın.
Evdeki Cesetler 7. Bölüm. Yapım Mehmet Köseoğlu, Senaryo Tayfun Türkili, Program Yönetmeni Haluk Kesim, Seslendirme Yönetmeni İskender Bağcılar, Ses kayıt Ahmet Atalay, Montaj Hasan Dinç.
Sırtından bıçaklanmış bir adam emekli Büyükelçi Rauf Bey'in evinde ölür. Ölen adam Cımbız Ali adında bir uyuşturucu satıcısıdır. Kazık attığı çete tarafından bıçaklanmıştır. Öldüğü zaman elindeki çantanın içinde 50 milyarlık eroin vardır ve çete bu çantanın peşindedir. 71 yaşındaki Rauf Bey ile karısı Muazzez Hanım cesedi buzdolabına koyarlar ama dert bununla bitmez. Aynı gün cesedi arayan uyuşturucu çetesinden Kansız Ziya, Rauf Bey'in evine gelir ve aradığı cesedi görünce heyecanlanarak kalp krizinden ölür. Derken çetenin iki adamı yanlışlıkla birbirlerini bıçaklayınca onlar da ölür ve böylece Rauf Bey'in evindeki ceset sayısı 4'e çıkar. Polisin kendilerine inanmayacağını sanan karı koca çaresiz cesetleri evin içine saklarlar. Daha sonra da bir plan yaparak gece yarısı cesetleri arabalarına koyarak Yenikapı sahiline doğru yola çıkarlar.
İyi geceler efendim. Ehliyet ve ruhsatınızı rica edeyim.
Tabii memur bey. Hayrola, bir suç mu işledik?
Yok, gözünü kan bürümüş bir katil arıyoruz da.
Katil mi arıyorsunuz?
Evet, bir saat önce dört adamı birden öldürüp arabasına koyarak kaçmış.
Dört adam mı öldürmüş?
Öldürdüklerinde arabasına mı koymuş?
Evet, evet.
Buyurun, bu ehliyet, bu da arabanın ruhsatı.
Evet, evet. Bu arkada oturanlar kim?
Onlar mı?
Aa, onlar ceset, ölü yani.
Onlar
<laughs> Çok şakacısınız. Uyuyorlar galiba.
Öyle öyle, çok derin bir uykuya daldılar efendim. Bir daha da uyanacaklarını hiç sanmam.
<laughs> Aziz Hanım lütfen.
Tamam, tamam beyefendi, tamam, gidebilirsiniz. Ehliyetinizi ve ruhsatınızı da alın. İyi yolculuklar.
Hadi Rauf Bey, basın gaza da uzaklaşalım bir an önce.
Yani pes efendim, vallahi pes.
Ne oldu efendim?
Bir de ne oldu diyorsunuz Muazzez Hanım? Daha ne olsun efendim? Nasıl cüret edip de polise arkada oturanların ceset olduğunu söylersiniz?
Bunda şaşacak ne var Rauf Bey? Bizim gibi yaşı 70'e dayanmış iki ihtiyarın cinayet işleyeceğine kim inanır? Görmedin mi? Polis de güldü.
İyi, etraf sakin. Kimsecikler yok Muazzez Hanım.
Gözlüğünüzü takın da bakın Rauf Bey, kimsecikler yok diyorsunuz maazallah. Birileri görürse ne yaparız?
Gözlüğe hacet yok. Etrafımı göremeyecek kadar kör değilim efendim. Siz de bakın. Bakın işte kimse yok. Hadi yardım edin de arka koltuktaki muhteremleri teker teker çıkaralım.
Buraya mı bırakacaksınız?
Evet, beğenmediniz mi yoksa?
Bilmem, pek ıssız geldi bana burası da.
O halde İstiklal Caddesi'ne bırakalım efendim. Orası bu saatte de ana baba günüdür. Tövbe tövbe. Hadi efendim hadi, birileri görmeden çıkartalım şu cesetleri arabadan.
Peki, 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 peki. Nedense bugün size bir şeyler oldu. Bir şey söylemeye gelmiyor yani.
Evet. Bu sonuncusu.
Hadi.
Hadi tutun bacaklarından efendim.
Ah, hayatımda bugünkü kadar yorulduğumu hiç hatırlamıyorum. Tuttum efendim, tuttum. Hadi, hadi.
Bu muhteremi de diğerlerinin yanına taşıyacağız. Ah ah. Bu işler için çok yaşlıyım Muazzez Hanım, çok.
Ya,
Bundan 40 yıl önce bu cesetler karşımıza çıkacaktı ki. Vallahi sizin yardımınıza bile gerek olmazdı o zaman. Her birini vurur sırtıma tek başıma taşırdım aslanlar gibi. Ha. Hadi bakayım, tamam. Tamam, buraya kadar.
bunu da öbür üçünün yanına mı koyacağız efendim?
Evet. Başını yanındakinin omuzuna koyun ki görenler uyuyor sansınlar.
İşte nasıl oldu?
Güzel. Dördü bir arada oturmuş uyuyor gibi.
Evet. Şimdi ne yapacağız efendim?
İşimiz bittiğine göre evimize gideceğiz tabii ki. <laughs> Ama siz cenaze namazlarını kıldıralım dersiniz şimdi.
Yani sabahın üçünde esprileriniz de hiç çekilmiyor efendim. Hiç.
Bu akşam bütün meyhanelerini dolaştım.
Aman bu da kim efendim?
İstanbul.
Zavallı bir sarhoş.
Seni aradım ben seni.
Bir mekan takımından bir mekan.
Canım bir de siz etrafta kimseler yok diyordunuz.
Ve o zaman yoktu ama Muazzez Hanım.
Hey, hey, hey! Siz gelin bakayım buraya. Ne yapıyorsunuz bakayım orada?
Ay, hiç. Ne yapacağız? Şöyle bir temiz hava alalım diye geldik.
<laughs> Temiz hava. Peki vatandaşlar kim ha?
Hangi vatandaşlar?
Ha, onlar mı? Onlar şey.
Evde uyku tutmadı da alıp buraya getirdik. Temiz deniz havası iyi gelir diye.
<laughs> Ya demek öyle. Demek deniz havası uyuttu bunlara. Onlar uyuyabilir ama ben uyumam. Ben uyumam.
Ne demek istiyorsunuz efendim?
Sizin ne yaptınız? <laughs> Gördüm. Onlar öldü. Arabadan çıkarıp buraya koydu. Gördüm sizi, gördüm.
Duyuyor musunuz? Rauf Bey bizi görmüş. Adamların ölü olduğunu anlamış. Şimdi ne yapacağız?
Bilmiyorum Muazzez Hanım. Bilmiyorum.
Vay katiller var. Ama helal olsun be. Kıyak işe. Bu yaşta dört kişiyi birden zıp zıp zımbaladınız ha. <laughs> Bir de genç olsaydınız yani. Uuu, İstanbul'un yarısını öldürdünüz Allah. Vallahi billahi.
Bakın, bakın sarhoş beyefendi. Yanılıyorsunuz. Biz katil değiliz beyefendi.
Evet, bunlar ölü ama biz öldürmedik onları.
Evet.
Sizi gidi katiller. Sizi. Yaktım sizi, yaktım. Şimdi gidip komiser Recai abiye ihbar edeceğim sizi. Ulan bu şehir iyice tehlikeli olmaya başladı ha. Artık moruklar bile cinayet işlemeye başladı.
Çabuk. Çabuk, çabuk efendim. Derhal cesetleri gene arabaya yükleyelim.
Ne? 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 Arabaya mı dediniz, delirdiniz mi Rauf Bey? Arabadan çıkartırken canımız çıkmıştı. Şimdi tekrar...
Başka çaremiz var mı efendim? Duymadınız mı o sarhoşun dediklerini? Adam polise gidiyor Muazzez Hanım, polise.
Gitsin efendim. Kim inanır o sarhoşa?
İşimizi şansa bırakamayız Muazzez Hanım. Ya polis inanır da gelip burada bizim ahbapların cesetlerini bulursa ha? Üstüne üstlük o sarhoş olacak, rezil yüzlerimizi de gördü, arabamızı da. Ha? Hadi, hadi efendim, hadi, hadi, hadi gayret.
Büyük Allah'ım. Şu başımıza gelen işe bakın aman. Bütün kabahat sizde efendim. Sizde. O cesetlerin en ufak bir suçu yok.
Bu işte benim suçum neymiş çok merak ettim efendim.
Daha ilk ceset evimizi ziyaret ettiğinde hemen polise haber verseydik öbür cesetler de gelip evimizde son nefeslerini vermemiş olacaklardı.
Canım efendim, neden polise söylemediğimin sebeplerini arz etmiştim size. Benim gibi emekli bir büyükelçinin evinde ceset bulunması demek, rezilliğin, skandalın daniskası demekti. Sonra general oğlumuzla artist kızımızın geleceklerini etkileyebilirdi bu olay. Hadi efendim, hadi bunu tartışmanın yeri ve zamanı değil şimdi. Baştaki cesedi ayaklarından tutar mısın lütfen?
Ah.
İçtiğim şu şarap zıkkım olsun ki abi. Doğru diyorum komiser abi. İkisi de yaşlı başlı insanlardı. Cesetleri biri kolundan öbürü bacağından tutup şöyle dışarı çıkarttılar. Uyanıklar kimse yok zannettiler.
Ha, bre rezil. İçip içip gördüğün rüyaları hakikat mı zannetmeye başladın ha? Dalga mı geçiyorsun bizimle?
Eğer yalanım varsa gördüm diyorum be abicim. Gördüm onları. Vallahi de billahi de gördüm. Arabalarıyla Yenikapı sahiline yanaştılar. Eski bir arabaydı. Onun içine tam 4 tane ceset çıkarttılar abi.
Tövbe estağfurullah. Ya kardeşim sen şu sarhoş halinle mi gördün bütün bunları? <laughs> Güldürme beni de yıkıl karşımdan. Öyle bir şey söyle ki inanayım ya. 2 yaşlı karı koca ve 4 ceset.
Ben vatandaşlık görevimi yerine getirdim ve size bir ihbarda bulunuyorum abi. Siz bilirsiniz. Ben de gider televizyonculara falan söylerim. Hadi eyvallah canım.
Dur, dur, dur. Remzi!
Buyurun komiserim.
Ekip arabasını hazırlayın. Yenikapı sahiline gideceğiz. Şu sarhoşu da alın. Bakarsın söyledikleri doğru çıkar.
Yenikapı sahilinde ne arayacağız komiserim?
Doğruysa 4 tane ceset.
Rezil sarhoş. Tam da cesetleri bıraktığımız yerde peyda oldu. Koca İstanbul'da içecek dolaşacak başka yer mi bulamadı sanki? Boşuna ta Yenikapı sahiline kadar geldik.
Asabınızı bozmayın efendim. Pek de boşuna gitmiş sayılmayız. Arka koltuktaki misafirlerimize temiz deniz havası aldırmış olduk.
Siz hala işin alayındasınız efendim. Bakalım eve gittiğimiz zaman da böyle espritüel olabilecek misiniz?
Aa, anlayamadım efendim.
Arka koltuktaki misafirlerimizi gene eve taşıdığımız zaman yüzünüzün alacağı hali pek merak ediyorum doğrusu.
Ne? Gene eve mi? İmkansız bu.
Ya.
Hayır, hayır efendim. Ben bu cesetleri tekrar evime sokmak istemem artık. Yeter canım, yeter. Biraz da beni düşünün Rauf Bey. Bu cesetler yüzünden bütün gün evimi ne süpürebildim ne silebildim. Elimi nereye atsam bir ceset çıkıyor. Yeter artık.
Artık bundan sonra herhangi bir yere de bırakamayız ama cesetleri.
Ne? Yani bizimle birlikte mi yaşamaya devam edecekler, öyle mi? Aa. O da ne? Dikkat edin Rauf Bey. Bakın. Yolun ortasında biri yatıyor. Ezeceksiniz.
Vay canına. Az kalsın adamcağızın üzerinden geçecektim.
Yolun ortasında ne işi var acaba?
İnip bakalım efendim.
Hiç hareket etmiyor. Sakın ölmüş olmasın.
Belki de bir araba çarpmıştır. Ha, evet. Yaralı bak, vücudundan kan akıyor.
Vah vah vah. Ne gaddar insanlar var, görüyor musunuz efendim? Hem çarpıyor hem de kaçıyor.
Aa, adam ölmemiş, yaşıyor Muazzez.
Sahi mi? Çok şükür, öldürmeyen Allah öldürmez derler.
Hadi efendim hadi. Yardım edin de şu yaralıyı arabamıza kadar taşıyalım.
Aa, arabamıza mı?
Ayol Rauf Bey, arabamızda yer mi var ki koyalım?
Arka koltuğa uzatırız efendim.
Aa, efendim arka koltuğumuzda muhtelif cins ve ebatta tam 3 adet ceset var. Sakın bagaja koyayım demeyin, orada da bir tane var.
Madem öyle öne aramıza alırız. Ha? Görmüyor musunuz zavallıyı? Ağır yaralı. Eğer hastaneye yetiştirebilirsek kurtarabiliriz kendisini.
Hani nerede sözünü ettiğin o 4 ceset? Burada bizden başka kimse yok.
Kaçmışlar demek ki komiserim. Az önce buradalardı. Cesetlerin dördü de nah şurada aşıklar gibi baş başa vermiş oturuyorlardı.
Komiserim.
Ne var Remzi?
Burada bir nüfus cüzdanı ile bir çanta buldum efendim.
Tamam. O cesetlerden düşmüştür işte o.
Ver bakayım.
Buyurun komiserim.
Bakalım kimlik kime aitmiş. Ali Vezir. Bu isim de resim de bana hiç yabancı gelmedi. Bir de çantayı açıp bakalım içinde ne var. Oh. Vay canına.
Hayrola komiserim?
Eroin. Çantanın içi eroin dolu Remzi.
Eroin mi?
Evet, 20 torba hem de. Bunun piyasa değeri kim bilir kaç milyar eder. Remzi.
Buyurun komiserim.
Kimliği ve çantayı içindekilerle birlikte araştırma bürosuna gönder. Büyük bir ihtimalle Ali Vezir ismi sabıkalı çıkacaktır. Ama emin olmamız lazım.
Baş üstüne komiserim.
Şimdi bana inandınız mı? Komiser abicim. Abi.
Şu cesetleri buraya getiren karı koca yaşlı insanlar demiştin. Bir tarif et bakayım.
Şimdi nasıl anlatsam en az 65-70 yaşlarındaydılar. Kadın da erkek de her ikisi de kibar insanlardı. Efendiden insanlardı yani.
Peki ya arabaları ne renkti, ne modeldi, nasıl bir şeydi onu da anlat. Ama dur önce seni biraz ayıltalım. Remzi, şu sarhoşu ayıltıp öyle getirin karşıma. Bu iş sandığımdan da ciddiye benziyor. Her ne kadar cesetler ortada yoksa da cinayetlerin uyuşturucu yüzünden işlendiği anlaşılıyor.
Olabilir komiserim.
Bu iş büyük iş. Hem de çok büyük. İnsana terfi bile getirebilir. Hadi ayılt şu rezil sarhoşu da sonra ifadesini alalım.
Adamcağızın durumu nasıl Muazzez Hanım?
Bilmiyorum, hiç hareket etmiyor. Üstüm başım da kan revan içinde kaldı.
Araba araba değil ki, o da bizim gibi yaşlandı. Gaza sonuna kadar basıyorum ama umurunda bile değil. Kan arabası gibi gidiyor.
Efendim ne demişler? Acele giden ecele gider. Bizim acelemiz yok ki.
Nasıl acelemiz yok Muazzez Hanım? Aramızda oturan bu zatı unuttunuz mu?
Size bir şey söyleyeyim mi Rauf Bey?
Buyurun.
Sanırım arabamızdaki ceset sayısı 5'e çıktı efendim.
Nasıl yani? Ne demek istiyorsunuz efendim?
Demek istediğim, arabamızda oturan bu zat da rahmeti Rahman'a kavuştu.
Yapmayın. <laughs> Öldü mü yoksa?
Evet efendim, az önce aynamı çıkarıp yüzüne tuttum ama aynam buğulanmadı. Bu da adamcağızın vefat ettiğini gösterir değil mi?
Ah. İşte bu bir eksikti. Bir bu eksikti. Ya Rabbi, nedir bu başımıza gelenler? Daha elimizdeki cesetlerden kurtulamadan bir yenisi daha peyda oldu.
Arabamız cenaze arabasına döndü, farkında mısınız?
İnşallah buna da bir yer buluruz.
Ne dediniz? Duyamadım efendim.
Bu yeni ceset için dedim efendim, evde inşallah bir yer buluruz ona.
Ne? Bunu da mı bizim eve götüreceğiz Rauf Bey?
Çamaşır makinesinin içi boştu değil mi?
Ha!
Evdeki Cesetler adlı oyunumuzun 7. bölümünü dinlediniz. 8. bölümde buluşmak üzere, hoşçakalın.